Selamlar arkadaşlar. Ben bugün ne yapıyorum? Bir saniye. Şunu hemen kapatayım. <laughs> Ben bugün ne yapıyorum? Arkadaşlar size şimdi bir şey yapacağım. Ay bir şey yapmayacağım aslında. Bir şeyler söyleyeceğim. Arkadaşlar ben kanalımı ilk açtığımda yedi aboneydim. Şimdi ise yani şimdi değil aslında. Ondan sonraki kanalımın e, abone sayısı on beş on dörttü. Yani on dört on beşti sanırım. Ee, şimdi ise kaç olduk? Arkadaşlar aslında bu arada helyum gaz balonum da var. Ar- arkadaşlar aslında ben böyle hani insanlar gibi bir milyon oldum da yok, iki milyon oldum da yok, üç bin milyon oldum da onları kutlamıyorum. Ben aslında öyle hazır elimde malzemelerim var, kutlamak istedim öyle. Çok büyük bir miktarda bir şey yapmayacağım. Böyle ufak çaplı bir şeyler yapacağım işte. Ee, çok mutluyum. Şu anki abonemi ee, şu an söylemeyeceğim. Durdurup kanalıma gidip abone olup şey yapabilirsiniz. Bu şu anki e, söylemeyeceğim ama dur ya. Sizi biraz merak ettireceğim ama bilenler de vardır illaki. Kalpli şeyim. İyi, bu arada yarın öğretmenler günü, bunu o yüzden aldım ama elimde var malzemesi. Arkadaşlar birazdan başlıyoruz. Şimdi ben hangi şarkı açsam acaba ya? Ee, şey yapacağız ya. Biraz kutlama yapacağım yani. <laughs> Yani. Arkadaşlar ama ne renk açayım ya? Ne açayım ya? <clears throat> O zaman disco şarkısı olmaz. Bu arada ben Lina Çetinkaya'yı izliyorum. Bazen canım sıkılınca. Yani bilenler vardır belki. İzleyenler çoğu kişi vardır hatta. Beni izleyen varsa onlar da izliyordur bazıları yani bilmiyorum. Lina Çetinkaya falan izliyorum. Orada bir tane şarkı açıyorlar ve bir tane şarkı var. Onu da açabilirim ama bilmiyorum. Ee, kararsızım yani. Çünkü aklıma hiçbir şarkı gelmiyor arkadaşlar. Ama onu açabilirim. Öyle bir şarkı var da onu açmam ya büyük bir ihtimalle. Neyse açıyorum ben şimdi. Şarkı bulup geleyim. Arkadaşlar aklıma şöyle bir şey geldi. Ben bir milyon abone değilim ama bir milyon e, şarkısı açacağım mecburen. Yani şöyle yani bir milyon şarkıları yazacağım. Belki de bir milyon çıkmaz yani bilmiyorum. Öyle bir şey yazıp da yapacağım. Arkadaşlar ben mecburen e, şey şey açacağım ya. Çünkü arkadaşlar bulamadım, arıyorum <laughs> yarım saattir. Bulamadım, şey açacağım. Amerikan Marşı mı öyle bir şey yani. İşte Lina'nın açtığı şarkıyı açacağım mecburen. Arkadaşlar şarkıyı buldum. Bir saniye açmıyorum. Şarkıyı buldum. C O B J diye. Şarkıyı buldum. Mecburen onu açacağım yani. Yani başlıyoruz birazdan.
Arkadaşlar şimdi ablam burada konfeti patlatacak. Balonumu da alıyor. Burada balonum var. Şimdi şarkıyı açacağım. Ama <laughs> şarkıyı açacağım. Ablama söyleyeceğim. Yapsın. Korkuyorum. <laughs> Dur. Ablam da burada. O da bir şey heyecanla. Arkadaşlar dur, açtıktan sonra mı yapayım? Söyleyeyim. Kaç abone olduğumu.
Herkesin annesi.
Kaç abone olduğumu. Olmuyor mu? Arkadaşlar olmuyor. yirmi üç abone oldum. Oha, çok iyi oynuyorum. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar geldim. Korkuyorum. yirmi üç abone oldum. Ödüm patladı bu arada. <laughs> Patlamadı. Ben şöyle kalktım. Sonra öyle oldu valla. Kim yaptıysa bok gibi. Yarım saattir ablam patlatıyor çünkü böyle. Arkadaşlar ben yirmi üç abone oldum. Ne yapıyorum? <laughs> Ben yirmi üç abone oldum. Arkadaşlar dediğim gibi bu çok bir fazla abone değil. Benim canım öyle istedi ve kutlamak istedim. Ama güzeldi yani. Bunu kim patlatacak ya? Yani arkadaşlar böyleydi. yirmi üç abone oldum. Bu benim için yine bir gurur, yine bir gurur. Sizleri çok seviyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum bana abone olduğunuz için. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Eğer e, biraz daha yüksek bir abone olursam, eğer biraz <laughs> yüksek bir abone olursam, eğer biraz daha yüksek bir abone olursam bunun daha fazlasını böyle pasta falan alıp çekmemi istiyorsanız abone olup kanalıma like atmayı unutmayın. Bay bay.